Umut ediyorum ki 1 Kasım'da yeni bir iktidar alternatifi şekillenmiş olacak. Şunu artık herkes çok iyi biliyor. AKP'nin tek başına iktidar olmadığı bir Türkiye artık istikrarlı bir Türkiye'dir. Tek başına iktidar olanağı yakalamış bir AKP bu ülkede artık istikrar sağlamayacak. Sadece kanunsuzluğu, hukuksuzluğu büyütecek, savaşı büyütecek, gücüne dayanarak zorbalığı büyütecek. Bu artık netleşmiştir. Şu 6 aylık geçiş döneminde işte seçim hükümeti, ondan önce geçici hükümet döneminde yapılanlara bile baksanız tek başına iktidar olduklarında ne yapacaklarını çok daha iyi anlayabilirsiniz. Bundan dolayı ülkemizde barış, huzur, istikrar ve güven isteyenler artık koalisyon dönemlerinin başladığını ve başlayacağını görmeli ve bundan ürkmemeli, korkmamalı. Bu Türkiye'ye yeni bir nefes aldıracaktır. Partilerin işbirliği, hangi parti olursa olsun bir araya gelebilmeleri toplumda bir rahatlamaya yol açacaktır. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak oylarımızı artırdığımızı ve artıracağımızı düşünüyoruz. Bir önceki dönemden daha güçlü bir şekilde, daha çok sayıda milletvekiliyle parlamentoda olacağımızı düşünüyoruz. Bütün veriler şunu gösteriyor ki HDP parlamentoda milletvekili sayısı itibariyle de 3. parti olacaktır. Ve elbette ki bütün koalisyon görüşmelerine de ilkelerimiz çerçevesinde açık duran bir parti olarak ülkemizi yönetme, sorunları çözme konusunda da sorumluluk üstlenerek 1 Kasım seçimlerine gidiyor olacağız. Çok sancılı bir seçim dönemi oldu. Çok sayıda insanın yaşamını yitirdiği saldırılar gerçekleşti. Suruç, Ankara katliamı gibi bütün Türkiye'yi sarsan, hepimizi derinden yaralayan büyük katliamlar gerçekleşti. Ama buna rağmen Türkiye bir arada ve barış içerisinde yaşama umudunu kaybetmedi. Bizler barış için canını veren kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın hatırasına bağlılığın gereği için bile olsa mutlaka oyumuzu kullanmalıyız. Mutlaka sandığa gitmeliyiz. Katılım oranını yükseltmek hem sandığın iradesini güçlü bir şekilde parlamentoya yansıtmak açısından önemli, hem de halkın kendi geleceğini kendi elleriyle belirleyebilmesi iradesi açısından da çok önemlidir. Ülkemiz artık tek adam tarafından yönetilmiyor, yönetilmeyecek. Buna asla izin vermedik, asla izin vermeyeceğiz. Halk yönetecek ülkeyi. Halkın da yönetime katılımının en önemli aracı, mekanizması sandıktır.
1 Kasım bu açıdan bir tarihi dönüm noktasıdır. Sıradan bir seçim olmaktan çıkmıştır. 7 Haziran da öyleydi ama 1 Kasım bu açıdan çok daha önemli tarihi bir dönem, tarihi bir kırılma yaratacaktır. Ülkemiz artık bir kavşakta, bir yol ayrımındadır. Tabiri caizse önümüzde iki yol var. Tam o kavşağa gelmiş durumdayız. Ya tek adam sistemi ve baskıcı bir diktatöryal rejime doğru Türkiye yol alacak ya da bütün zorluklarına rağmen demokrasiden yana, sorunlarımızın demokratik çözümünden yana bir yola gireceğiz. Vereceğiniz her oy, sandığa atacağınız her zarf tercihi bu şekilde tarihi bir kırılmayla karşı karşıya bırakacak. Her bir oyunuz Türkiye'nin hangi yöne doğru gideceğine dair güçlü bir irade beyanı olacak ve belirleyici olacaktır. Ben bir kez daha bütün yurttaşlarımızı ısrarla, inatla sandık başına davet ediyorum. Sandığa sahip çıkmaya davet ediyorum. Oylarına sahip çıkmaya davet ediyorum.